Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yunus Hoca ben. Bugün sizlerle arkadaşlar 7. sınıflar için doğruda açılar konusuyla ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Umarım çok ama çok faydalı bir video olur diyorum ve hemen birinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Bakalım neymiş birinci sorumuz. Bir araziyi sulamak için şekildeki gibi su kanalları açılmıştır. Birinci kanal, ikinci kanala, diğer üç kanal da birbirine paraleldir diyor. Yani şuradaki birinci kanal şu şekilde gösterelim. Şu ikinci kanala neymiş? Paralelmiş arkadaşlar. Aynı şekilde şuradaki kanallar da birbirine nedir? Paraleldir diyor. Birinci ve beşinci kanalların oluşturduğu, yani şurasıyla şurası arkadaşlar, bakın beşinci kanalda bu. Bu ikisinin oluşturduğu dar açı kaç dereceymiş? 75 dereceymiş. O zaman bana neyi soruyor? İkinci ve üçüncü kanalın oluşturduğu, ikinci kanal burasıydı. Üçüncü kanal burası. Bu ikisinin oluşturduğu arkadaşlar şöyle çizecek olursak şu iki açının oluşturduğu geniş açıyı soruyor. Şurayı soruyor bana. Evet, sorumuzu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi bakalım. Şimdi şurası 75 derece ise burası da kaç derecedir? Paralel oldukları için bunlar birbirlerine kaç derece yapıyor arkadaşlar? 75. Aynı şekilde burası kaç derece yapıyor arkadaşlar? 75 yapıyor. Şimdi burası 75 olduğuna göre bunlar birbirine paralel değil mi? Bu 75 ise yöndeş açı özelliğini kullanarak buranın da kaç derece olduğunu biliyorum ben. 75 olduğunu biliyorum. Doğru mu? Yani 75 ise burası hep böyle 75 diye gidiyor. Peki buradaki açıyla buradaki açı birbirinin bütünleri değil mi? Yani bütünler demek ne demekti? Dar açıyla geniş açının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Ben dar açısını biliyorum. O zaman şu geniş açıyı bulmak için 180'den dar açıyı çıkartırsam arkadaşlar, 75'i çıkartırsam geriye kaç kalıyor arkadaşlar? 105 kalıyor. Yani burası 75 ise burada oluşacak olan geniş açı kaç derecedir? 105 derecedir. B cevabımız hangi seçenektir? B seçeneğidir. Hemen ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Bakalım ikinci sorumuz neymiş? Şimdi şekildeki FS CH'ye, FS neresi? Şu doğru arkadaşlar. Neye paralel? CH'ye paralel. Aynı şekilde AE de PR'ye paralel. AE şöyle, PR böyle. <coughs> Zaten bu ikisi bu ikisi karşılıklı paralelmiş. MABC 4x artı 40. MHGK 6x artı 10. Ve bana olduğuna göre FDE kaç derecedir diye soruyor. FDE şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Doğru mu? Evet. Şimdi sorumuza bakalım. Burası 4x artı 40 ise yöndeş olacağı için arkadaşlar şurası da bir kere aynı açı olacağından burası da 4x artı nedir? 40'tır. Doğru mu? Peki arkadaşlar şimdi burası 4x artı 40. Burası 6x artı 10. Gördüğünüz üzere bu iki açı nasıl açılar? Makas açılar. Makas açılar birbirine nasıl olan açılardı arkadaşlar? Eşit olan açılardı. Doğru mu? O zaman 4x artı 40 ile 6x artı 10 birbirine ne diyeceğiz? Eşit diyeceğiz. Baktığınız üzere x'leri bu tarafa toplayalım. 6x'in ayağına 4x gelsin arkadaşlar. Şöyle.
Artı 10 da karşıya geçerse 40 vardı burada. Eksi 10 diye geçti. 40'tan 10 çıktığı zaman burası kaç derece? 30. Burası 6x'ten 4x çıkarsa kaç? 2x. 2'ye bölelim arkadaşlar. 30'u da 2'ye bölersek x eşittir. Buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 15 çıkıyor. Şimdi x'i bulduk. X'i bulduğumuza göre o zaman bir yerine yazalım. Ne yapacağız? Şimdi şurada 4x artı 40'la x'in gördüğüm yere kaç yazacağım ben? 15 yazacağım. O zaman nasıl olur? 4 çarpı 15 artı ne olacak arkadaşlar? 40 olacak. Doğru mu? Peki 4 çarpı 15 kaç yapıyor arkadaşlar? 60. 60'da neyi toplamam lazım? 40'ı. Toplarsam arkadaşlar kaç yapıyor? 100. Şimdi bu 4x artı 40 derecenin olduğu açı kaçmış? 100'müş burası. Doğru mu? Peki bu açıya aynı yönde olduğu için şuradaki açı da birbirine eşit midir? O zaman burası 100 ise şurada yeni çizdiğim yerde burası da kaç derece yapacak arkadaşlar? 100. Gördüğünüz üzere şurada yine nasıl açı var? Bütünler açı var. Geniş açıyla dar açının toplamı kaçtı? 180'di. Burası 100 ise o zaman 180 olması için soru işareti olan kısma kaç derece kalıyor arkadaşlar? 80 derece kalır. Yani bana sorduğu FDE açısı kaç dereceymiş? 80 derece. Cevabımız B seçeneği diyoruz. Ve hemen bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. <coughs> Evet, sorumu inceleyelim. Bakalım neymiş. Şekilde PMN açısına eş bir açı çizebilmek için aşağıdaki ışınlardan hangisi çizilmelidir? PMN açısını incelediğiniz zaman arkadaşlar şöyle gidiyor. Şuradan işte baktığınız zaman bir birimden iki birim yukarı çıkmış. Bir birimden işte 4 birim yukarı çıkmış gibi. O zaman hepsi hangi şeyle başlıyor? K noktasından başlıyor. K'den arkadaşlar şöyle gidersem bir birime geldim. Bir birimden 2'ye, bir birimden kaça? 4'e çıktığını düşünürsek bakın arkadaşlar burada hangi nokta? KS noktalar arkadaşlar. Buna direkt eş bir açı ne yapar? Oluşturur diyoruz. Ve hemen bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Bakalım diğer sorumuz neymiş? Evet, yine 2013 bursluluk sınav sorusu neymiş arkadaşlar? İnceleyelim soruyu. Şekildeki KLMN birer doğru. M paralel N ve K de dikmiş M'ye. Şimdi K dik M. Şu M ile de N paralelmiş. Doğru mu? Şekle göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İnceleyelim şıkları. L ile M paralel diyor. Böyle bir ihtimal olabilir mi arkadaşlar? Yani gözümüzün gördüğü maalesef. L ile N aynı şekilde birbirleriyle kesişen doğrular zaten ne değildir? Paralel değildir. Bakın M ile N kesişmiyor. Kesişmediği için paraleldir. Kesişirse paralel olmaz. K ile L şu arkadaşlar şununla şurası, yani şurada bir dik açı oluşturmaz. Tek doğru cevabımız nedir? K diktir N. Neden? Çünkü burada 90 derece ise o zaman şurası da kaç derecedir? 90 derecedir. Doğru mu? K doğrusu M ile 90 derecelik açıyla kesişiyorsa aynı şekilde N ile de kaç derecelik açıyla kesişir? 90 derecelik açıyla kesişir.
Diyoruz. Cevabımız D şıkkı ve hemen bir diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Bakalım sorumuz neymiş? Şimdi <coughs> şekildeki A, B, C, D noktaları doğrusal. Yani A, B, C, D doğrusal demek hepsi bir doğrunun üzerinde. AG ile şuradaki AG ile BEN paralel. GC ile de arkadaşlar DE birbirine neymiş? Paralelmiş. A 55 derece ve D buradaki açıda 28 derece ise bana şurayı soruyor. GFE kaç diye soruyor arkadaşlar ya da EFG. Şimdi burayı bulmadan önce bir kere şu paralellikten yararlanalım. Şu paralelse şu da paraleldi, doğru mu? 55 ise yöndeş olacağı için burası kaç derecedir arkadaşlar? 55 derecedir. Aynı. 28 ise bakın paralelde şöyle çift çizgiyle gösterelim bu ikisinde. Doğru mu? Burası 28 ise burası da o zaman kaç derecedir? 28 derecedir. Şimdi şurada şöyle bir üçgen oluştu. Peki üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? 180. Ben iki açısını biliyorum. 55 ile 28'i biliyorum. Doğru mu? Toplayalım arkadaşlar. Kaç yapıyor? Topladığınız zaman 5, 8 daha 13, elde var 1, 5, 2 daha 7, bir de elde kaç yapıyor? 83. Bu ikisi 83 derece. O zaman üçgenin iç açıları toplamı 180'di. Şurayı bulmak için 180'den ben 83'ü ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkartıyorum. 180'den 83 çıkarsa kaç kalır geriye arkadaşlar? 97. Şimdi şuradaki açı kaç dereceymiş o zaman? 97. Bu 97 açısı arkadaşlar şuradaki EFG açısıyla nasıl bir açı? Makas, yani ters açı. Ters olduğu için burası 97 ise o zaman bize sorduğu açı da kaç derecedir? 97 derecedir. Yani cevabımız ne şıkkı? C şıkkı arkadaşlar. Hemen diğer bir soruma geçiyorum arkadaşlar. Evet, geçelim. Neymiş sorumuz? Okuyalım. <coughs> Diyor ki aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçimindeki bir parkta kesişen yollar görülmektedir. A ile gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir diye bize soruyor arkadaşlar. Evet, şimdi nasıl bulacağız burayı arkadaşlar? Bakalım soruya. Şimdi arkadaşlar şöyle düşündüğünüz zaman şurası şöyle zaten birleşir. Birleştirelim. Burası 110 sa bütünler olacağı için şuraya kaç derece kalır arkadaşlar? 70. Aynı şekilde burası da o zaman kaç derecedir? 70 derecedir. Doğru mu? Şimdi burası 50 ise şurası kaç derecedir? Yine 50. Paralel olacağı için şu şekilde olduğundan. 50 ise bunun bütünleri olan açı buraya kaç derece kalır arkadaşlar? 180'den 50'yi çıkartırsak 130. Şurası kaç derece? 90. Şimdi şurada görmüş olduğunuz üzere bir yamuk var. Ama bu yamuk kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4. 4 kenarlı bir şeklin dörtgenin arkadaşlar iç açıları toplamı kaç derecedir? 360 derecedir. O zaman nasıl bulacağız? 130, 70 ve 90 belli. 3 açısı belli. 4. açıyı bulacağız. 3 açıyı bir kere bir toplayalım. 130'u, daha sonra neyi? 90'ı, Daha sonra kaç var arkadaşlar? 70 var. Toplarsak şimdi biz bunların hepsini 130, 90 daha ne yapar? 220. 70 daha eklersek arkadaşlar kaç yapıyor? 290 yapıyor. Şimdi şu üç açının toplamı 290. Dörtgenin iç açıları toplamı 360'tı. O zaman 360'tan 290'ı çıkartırsak arkadaşlar kaç kalıyor geriye? Hemen çıkartalım. 70 kalıyor arkadaşlar. O zaman cevabımız neymiş? C. A kaç dereceye eşitmiş arkadaşlar? 70 dereceye eşitmiş diyoruz. Ve hemen diğer bir soruma geçiyorum arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza bakalım. Neymiş diğer sorumuz? <coughs> Şimdi 2011 bursluluk sınav sorusuymuş arkadaşlar bu da. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi de D paralel K'dir diyor. Şimdi arkadaşlar paralelse şöyle yöndeş açılar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. İşte iki tane doğrunun arasında kalan açıların toplamı 180 olmalı vesaire vesaire özelliklerimiz vardı. O zaman verilenlerle tek tek bütün şıkları inceleyelim. Hangi şık doğruysa hemen işaretleriz. Burası 121 ise burası kaç derecedir arkadaşlar? 121'dir. Makas açısı olduğu için ters açı. Bu ikisinin toplamı 180 yapmalı. Eğer paralelse bunlar. 121 ile 149'u toplarsak kaç yapıyor arkadaşlar? 170 yapar. O zaman bu ikisi birbirine paralel değildir. Şimdi 124 ise bütünleri olacağı için 180'den 124'ü çıkartalım arkadaşlar. Kaç kalır geriye? 56 kalır. Doğru mu? Aynı yöne baktığı için 56 56. Evet, burada bu ikisi birbirine eşit. O zaman bu ikisi birbirine eşitse bu ikisi birbirine nedir arkadaşlar? Paraleldir. D ile K doğruları hangi şıkta paralelmiş? B seçeneğinde. Diğer iki şıkka baktığınız zamansa bak 93. Burası kaç yapıyor? 93. Arkadaşlar şimdi bu iki paralel doğrunun arasında kalan açıların toplamı 180 yapmalıydı. Bununla bunu toplarsak ne yapar? 186 yapar. Bu şıkkı eledik. Olmaz. 75 ya. O zaman şurası da paralel olsa mesela burası da kaç yapmalı? 75 yapmalı. Doğru mu? Peki 75 ile 95'i toplarsanız kaç yapar? 170 yapar. Bu da olmayacağı için cevabımız ne? B seçeneği arkadaşlar diyoruz ve hemen diğer bir soruma geçiyorum arkadaşlar. Neymiş diğer sorumuz? Bakalım. Şöyle yapalım. Evet. <coughs> Ne diyor arkadaşlar? Bakın. Bir mahalledeki 3. sokak birbirine paralel olan 1. ve 2. sokakları kesmektedir. Bu mahalleye 1. ve 3. sokaklarda paralel olacak şekilde şekilde krokideki gibi borular döşenecektir. 2. ve 3. sokakların oluşturduğu yani şurası arkadaşlar dar açı kaç dereceymiş? 33 dereceymiş. Boru hatlarının oluşturduğu geniş açı. Şuradaki boru hatlarının oluşturduğu geniş açı. Bakın arkadaşlar 33 ise burası kaçtır?
33'tür. Buna benzer bir soru çözmüştük. İlk sorumuzda herhalde hatırlarsam. Burası kaçtır? 33'tür. Doğru mu? Yöndeş, yöndeş, yöndeş. Aynı yöne bakıyor. O zaman 180'den sadece neyi çıkartmam lazım? Benim o boruların oluşturduğu geniş açıyı bulmak için 33'ü çıkartmam lazım arkadaşlar. 180'den 33 çıkarsa geriye kaç kalır? 147 kalır. Cevabımız ne seçeneğiymiş? C seçeneğiymiş arkadaşlar diyorum ve hemen bir diğer soruma ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum. Evet, sorumuza bir bakalım. Arkadaşlar sorumuz neymiş? Okuyalım sorumuzu. Krokiye göre birinci sokakla birinci cadde, ikinci sokakla ikinci cadde, üçüncü sokakla da dördüncü sokak birbirine paraleldir diyor. Yani şunlar, şu caddeler bir de şu caddeler birbirine neymiş? Paralelmiş arkadaşlar. Tamam. Güzel. Evet. Ne diyor? Şurada arkadaşlar bana arasındaki açının ölçüsü, dördüncü sokaklar arasındaki açının ölçüsü kaç dereceymiş? 110. İkinci ve üçüncü sokaklar arasında kalan açının ölçüsü de kaç dereceymiş? 50'ymiş. Bana ne soruyor? Birinci ve ikinci sokaklar arasında kalan şuradaki soru işareti gösterilen yerin açısını soruyor arkadaşlar. Soruyu nasıl yapacağız? Bakın şimdi. Arkadaşlar kurallarımız vardı bizim. Ne kuralıydı? Z kuralıydı. Şimdi şöyle gelirse şurada bir Z oluşur mu? Oluşur. Doğru mu? Şimdi şurası 110 sa şurası kaçtır o zaman? 70'tir. Değil mi arkadaşlar? Tabii ben gösteremedim. Sorumuz biraz küçük. Şöyle yapayım. Tekrardan bir daha çizeyim. Bakın. Şurası 110. Şöyle olursa şöyle bir Z oluşacak değil mi? 110 ise buraya kaç kalır arkadaşlar? 70 kalır. O zaman 70 ise şurası da Z olacağı için burası da kaçtır? 70'tir. Aynı şekilde şuradan da bir Z çizersek bakın şöyle şöyle. Z'nin kolları arasında burada 50 ise o zaman burası da kaç yapıyor arkadaşlar? 50 yapıyor. Doğru mu? Üçgenin iç açıları toplamı. 70 ile 50'yi topla. 70 ile 50'yi topla. Kaç yapıyor? 120 yapıyor. Şimdi 70 ile 50'nin toplamı 120. Üçgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 180'di. 180'den de arkadaşlar 120'yi çıkartırsak kaç kalır geriye? 60 kalır. Yani demek ki şuradaki soru işareti gösterilen yer kaç dereceymiş? 60'mış. Tekrar ediyorum. Şurada Z arkadaşlar. Z'nin kolları arasında kalan açılar birbirine neydi? Eşitti. Şimdi 110 ise burası kaç? 70. Şurası 70. Aynı şekilde yöndeş olacağı için burası kaçtır? 70'tir. Şurada da Z var. Burası 50 ise bakın burası kaçtır? 50. Yöndeş olacağı için burası da kaçtır? 50'dir. Daha sonrası üçgenin iç açıları toplamı diyoruz arkadaşlar. Ve hemen bir diğer soruma geçiyorum. Diğer sorumuz neymiş? Bakalım. İnceleyelim arkadaşlar. Evet. <coughs> Şekilde 2007 OKS sorusu. OKS soruları biraz zor olabilir arkadaşlar. Önceden bayağı zor yapıyorlardı sınavları. Bir bakalım, inceleyelim neymiş. DF paralel CE ve DAB 7 tane BCE açısına eşitmiş. Yani BCE açısı X ise mesela arkadaşlar bu X ise 7 ile çarparsanız bunu DAB kaç tane açı oluyormuş? 7 tane X açısı oluyormuş. DAB neresi arkadaşlar? Burası. Doğru mu? Burası kaç derece? 7x. Şimdi bana neyi soruyor? Ortadaki 60 dereceyi verdiğine göre BAF'yi soruyor. Şuradaki soru işaretli yerini bulacağız. Arkadaşlar şimdi soru işaretli yer nedir? Burası 7x'e bütünler olacağı için burası 180'den kaç çıkması lazım? 180'den 7x'in ne yapması lazım? Çıkması lazım. Doğru mu? Bizim bir kuralımız vardı. Mersine gidenlerle tersine gidenlerin toplamı birbirine neydi? Eşitti. 60 derece o zaman kaça eşit? Aşağıdaki x ile yukarıdaki 180 eksi 7x'in toplamına eşit. Doğru mu? Bakın burası niye 180 eksi 7x oldu? Bir daha açıklayayım. Şimdi burası 7x olduğunu anladık şuradan. Bu x'e bu bunun 7 katıymış, 7x oldu. Bütünler iki açı neydi? Toplamları 180. 7x ise burası 180'den çıkartmam lazım bunu bulabilmek için. 180'den neyi çıkartıyorum? 7x'i dedik. Ve devam ediyoruz sorumuza. Şimdi x ile eksi 7x'i toplarsak eksi 6x yapar. Doğru mu arkadaşlar? Bu ikisi eksi 6x yaptı. Eksi 6x karşıya geçerse artı 6x. 60'ı karşıya atalım. 180'den de 60 çıkacak arkadaşlar. 6x kaç yapıyor? Buradan arkadaşlar baktığınız üzere 120 yapıyor. O zaman her iki tarafı 6'ya bölelim. 120'yi de 6'ya bölersek arkadaşlar x eşittir kaç dereceymiş? 20. Bana şimdi soru işaretiyle sorduğu yeri bulmam lazım. 180'den 7x'i çıkartacaktım. Peki 7x nedir? 7 çarpı 20'den kaç yapar arkadaşlar 7x'imiz? Baktığınız üzere 140 yapar. Doğru mu? Yani 180'den o zaman neyi çıkartacağım? 140'ı çıkartacağım. 180'den 140'ı çıkartırsam da sonucum kaç yapıyor arkadaşlar? 40 yapıyor. Soru işaretiyle gösterilen yer kaç dereceymiş? 40 dereceymiş diyoruz ve hemen diğer bir soruma ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum. Bakalım. Şimdi bu sorular arkadaşlar evet mantık, aslında bu sorunun mantığını şimdi anlatacağım size. Daha önce ders videosunda anlatmadım ama göstereyim. Çok basit bir mantığı var arkadaşlar bunun. Şöyle ki hani Mersine gidenlerle tersine gidenlerden yararlanacağız. Kalem ucu kuralı arkadaşlar bu. AB ile şu paralelmiş. İşte burası 100 ise o zaman şuraya kaç kalır arkadaşlar? Mesela düşündüğünüz zaman 80 kalır. Doğru mu? Çünkü bütünler olması lazım. Şimdi şurası x, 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 burası y, y. Şimdi baktığınız zaman şurasıyla şurası arkadaşlar şöyle kalem ucu kuralı olursa x bu tarafa, y bu tarafa bakıyor, 80 bu tarafa bakıyor. 80 eşittir nedir o zaman? 1x ile 1y'nin nesidir? Toplamıdır. Doğru mu?
Ama şuradaki açı bana soru işaretiyle sorduğu yerdeki açı nedir arkadaşlar? Bu buraya bakarken burada 2 tane x bu tarafa, 2 tane y bu tarafa bakıyor. Doğru mu? O zaman soru işareti kaç derecedir? 2 tane x artı 2 tane nedir arkadaşlar? Y'dir. Şimdi siz bunu iki parantezine alırsanız ne olur burası? X artı y olur. Doğru mu? Şimdi ben x artı y'nin cevabını biliyordum. X artı y kaçtı? 80'di. Çünkü şuradan bir tane x bu tarafa, bir tane y bu tarafa bakınca ikisinin toplamı kaç yapıyordu? 80. 2 tane x, 2 tane y o zaman ne yapar? 2 ile 80'i çarparsak soru işareti kaç dereceymiş arkadaşlar? 160. Ha, sorunun başında demiştim bunun basit bir mantığı var diye. Bu şekilde eğer açıortaylar verilmişse iki açıortayın arasında kalan mesela içerideki açı 80 ise buradaki bunun kaç katıdır? Hemen 2 katıdır arkadaşlar. Ya da burası 100 ise bunun yarısı olacağı için burası kaçtır? 50'dir. Bu soruların böyle basit bir mantığı var. Umarım sorunun mantığını anlamışsınızdır diyorum. Ve hemen diğer bir soruma ne yapıyorum arkadaşlar? Geçiyorum diyecektim ki arkadaşlar sorularımız bu kadar. Sorularımız bitti. Umarım sizlere çok ama çok faydalı bir video olmuştur diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.